Arkadaşlar merhaba. BIST yüz endeksi hakkında, beklentiler hakkında, olumlu ve olumsuz gelişmeler hakkında genel bir e, video çekeceğim. Şimdi ilk önce teknik olarak başlayalım. Endeks Perşembe ve Cuma günü güzel bir yükseliş yaptı. Bu yükselişin sebebi neydi? Zaten bizim gruptaki arkadaşlara özellikle belirttik. Bayram öncesi dokuz günlük tatilde bayram öncesi nakite geçmek isteyen, o dokuz günlük bayram tatilinde herhangi bir risk almak istemeyen yatırımcı pazartesi, salı, çarşamba ve perşembe günü öğleye kadar satış yaptılar. Ya bu satış normalde olumsuz bir haberden değildi, kötü bir gidişattan değildi. Sadece dokuz günlük tatilde nakite geçmek isteyen yatırımcılar, ben paramı gidip dokuz günde faize yatırırım gibi düşünen arkadaşların, yatırımcıların yaptığı satışlardı. E bunu ne yaptı? Piyasa yapıcı. Biz zaten bunu e, söyledik, öngördük. Yani sana buradan e, yüksekten pahalıdan hisse sattırıp da piyasa yapıcı sana bayramdan sonra ucuzdan hisse aldırmaz. Biliyorsunuz ki borsada her zaman küçük yatırımcı kaybetmesi istenilir. Yani küçük yatırımcı gibi düşünürsen kaybedersin. Büyük gibi düşüneceksin. Büyük yatırımcı gibi, fonlar gibi düşüneceksin. Şimdi sen orada dokuz günü parayı çektin, dokuz gün faizle yedin. Herhangi bir risk almadın. Geleceğine bayramdan sonra aynı fiyattan hisse senedi alacaksın. Var mı böyle bir dünya? Maalesef yok arkadaşlar. Teknik olarak bakarsak yani e, aylardır, yani iki ay hemen hemen oldu. iki aydır geçemediğimiz bu dokuz bin dört yüz tarihi zirvemizi güzel bir şekilde yüzde beş yükselişle gaplı bir şekilde kırdık. Ha böyle kırması sağlıklı oldu mu? Olmadı. Neden? Biz sert yükselişleri de sevmiyoruz, sert düşüşleri de sevmiyoruz. Burada tamam biz dokuz bin dört yüz direncini, tarihi zirvemizi kırdık ama benim çok içime sinmedi açıkçası. Böyle daha e, güzel kırsaydık, böyle daha yavaş yavaş, birden böyle sıçramayla değil de daha emin adımlarla kırsak daha güzel olurdu. Ama sonuçta kırdık. Burada bizim için psikolojik bir sınır, yani toplamda dört kere denemişti. Yani burada bizim güçlü bir direnç bölgemiz olmuştu. E, dokuz bin dört yüz bölgemizi kırdık. Şu an ilk etapta takip edeceğimiz dokuz bin sekiz yüz yirmi seviyesi. Ama aşağıda da tekrardan dokuz bin dört yüzün altına gelmemesi lazım. Olumsuz bir gelişme olmadığı sürece de dokuz bin dört yüzün altına geleceğini zannetmiyorum zaten. Yukarıda dokuz bin sekiz yüz, on bin iki yüz, on bin yedi yüz bizim, e, sıralı direnç bölgelerimiz. Artık endekste çıkış zamanı başladı diyebiliriz. Neden diyeceksiniz? on altı Şubat hemen hemen iki aydan beridir endekste düşen bir trend vardı. Testere piyasa vardı. Şu ekranda da şurada da göreceksiniz. Şuraya sıkışan, sıkışan bir endeks izledik arkadaşlar. Testere piyasa. Nasıl testere? Bakın bunlar da testerenin ağızları diyebiliriz.
Yani burada seçim süreciydi, işte bayram tatiliydi. Ee, A K P seçimden sonra işte mevcut ekonomi politikalarına devam eder mi, etmez mi bir belirsizlik olduğu için yatırımcılar şu iki aylık sürede şurada izlemeyi tercih ettiler. Kısa vadeli pozisyonlar aldılar. Bir de Merkez Bankası biliyorsunuz acaba faiz arttıracak mı arttırmayacak gibi şüpheler vardı. beş yüz baz puan arttırarak da orada bir güven verdi. E, yabancı derecelendirme kurumları Türkiye hakkında olumlu gelişme, olumlu raporlar yayınladılar. E, seçimden sonra tekrardan bu olumlu, olumlu raporlarını yayınlamaya devam ettiler. Ve artık yabancı sermaye girişi zaten Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın geçen hafta yayınladığı raporda da hem tahvil alımında hem hisse alımında yabancının yavaş yavaş geldiğini görüyoruz. E, dolarda da geri çekilmeler gördük. Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklamalarından sonra, Mehmet Şimşek'in açıklamalarından sonra e, bu e, güvenin oluştuğunu gördük. En azından şöyle Temmuz Ağustos'a kadar Recep Tayyip Erdoğan'ın Temmuz Ağustos'a kadar Mehmet Şimşek'e ve bu Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'a bir süre verdiğini tahmin ediyoruz. Yani dedik ki kardeşim hadi ben tamam senin politikalarını devam ediyorum. Ama bana e, gözle görülür bir e, iyileşmeden e, bahset. Yani bana bunu göster. Yani bu kulislerde konuşulan bu. Bunun da olacağını düşünüyorum. Yani şu an bile hani siz dışarı çıktığınız zaman, baktığınız zaman yani belli bir ucuzlama yavaş yavaş görülüyor. Eskisi gibi şu değil yani. Hemen alayım bu pahalanır. Bu uçmadan bunu alayım. Ev fiyatı uçacak, araba fiyatı uçacak. Hemen işte gideyim yağ depolayayım gibi bir algı yok. Yani neden oluyor? Enflasyonun düştüğünü gözle görebiliyoruz arkadaşlar. İstesek de istemesek de arz olmadığı için talep, arz talep ilişkisinden dolayı düşüyor. Çünkü eskisi kadar talep yok. Arz çok, talep yok. Ondan kaynaklı da fiyatların düştüğünü görebiliyoruz. Enflasyon düştüğü zaman, yani bu ekonominin biz meyvelerini yemeye başladığımız zaman e, yabancı yatırımcı enflasyonda gerilemeyi gördüğü zaman yavaş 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 alımlarını hızlandıracaktır. Hali hazırda şu an e, politikalar güzel. Herhangi bir risk unsuru yok. A B D'de e, yıl sonu seçimler var. E, Trump'ın önde gideceği konuşuluyor. E, bunun beklentileri oluşacak. A B D Merkez Bankası Fed'in faiz indirim beklentileri oluşacak. Yani şu an iki aylık süreci biz güzel atlattık. Bu iki aylık süreçten ilk etapta şöyle bir on bin beş yüz on bin yedi yüzlere doğru şöyle güzel bir çıkış görebiliriz. Tabii ki gaza gelmemek gerekiyor. Doğru hisselerde olmak gerekiyor. Tavan tavan giden hisselerin peşine atlamamak gerekiyor. Yatırımcı mantığıyla şu bir, bir buçuk aylık süreçte topladığınız hisseleri En, en e, basitinden şöyle bir on bin beş yüz on bin yedi yüzlere kadar taşımanız gerekiyor. Sonra orada bir ufak kar realizasyonu düzeltme olsa da tekrardan çıkış devam edecektir. Yani hem size e, genel orta uzun vade beklentiler, gelişmeler, hem kısa vade gelişmeleri anlattım. Teknik olarak da dediğim gibi burada bizim sekiz bin yedi yüz çok güçlü destek bölgemizde. sekiz bin yedi yüzde zaten hiçbir şekilde kıramadık. Neresi orası? Bakın buraya attım. sekiz bin yedi yüz bölgesinin aşağısında kapanış yapmamıştık. Yani burada e, kaç defa denedi ama kıramadı. Artık yukarı çıkmak isteyen endeks seçimden sonra da her şeyin e, pozitif olduğunu, aynı politikaların devam ettiğini gördükten sonra da e, alıma geçtiler. Bu alımların devamının geleceğini düşünüyorum. E, bilanço, bilanço sezonunu biraz sönük geçti. Seçimin etkisi şeyinde, e, gerisinde kaldı. Tekrardan yeni gelen bilançolarla e, da bir hareketlenme olacağını düşünüyorum. Yani endeks küçük düzeltmeler yapsa da orta uzun vadede hep ileri, hep ileri gideceğini ve iki bin yirmi dört yılında özellikle yatırımcı olan, akıllı yatırımcı olan, neye yatırım yaptığını bilen, hangi şirkete yatırım yaptığını bilen yatırımcılar çok çok güzel paralar kazanacak. Görüşmek üzere.